Uzun bir süredir birlikte program yapan Elif Buse Doğan ve Serkan Çağrı'nın anonim bir türkü olan Samsak Döveci performansı sosyal medyada yankı buldu. Şarkının yayılmasıyla takipçi kitlesini genişleten iki yakın arkadaşın arasında bir kriz çıktı. Kütahya Tavşanlı yöresine ait Samsak Döveci isimli anonim türkü yıllar sonra dillere dolandı. Serkan Çağrı'nın klarnet çalıp Elif Buse Doğan'ın yorumladığı eser kısa sürede dinlenme rekorları kırınca türkü paylaşılamaz hale geldi. Genç şarkıcı Elif Buse Doğan, türküyü tek başına söyleyeceği bir single çıkarmak istedi. Serkan Çağrı da bu duruma sinirlenince müzikleri ekibiyle birlikte yeniden hazırlayıp türküyü de başka bir isme okutarak dijital platformda yayınladı. Elif Buse Doğan'ın hamlesinden rahatsız olan klarnetçi Serkan Çağrı yaptığı açıklamada, Buse grup olarak yaptığımız parçayı kendine mal etmeye çalıştı. Hakkaniyetli bir davranış olmadı. Bana ayıp etti. Kardeşim gibi gördüğüm birinden böyle bir davranışı hiç beklemezdim, yakıştıramadım dedi. Elif Buse Doğan ise Serkan Çağrı'nın sözlerinin aksine kimseyle küs değilim. Bunlar profesyonel işler. Serkan Çağrı ile T V programımız devam ediyor. Başka projelerde de bizi yan yana görebilirsiniz ifadelerini kullandı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.